Ve işte mücadele başladı. Dışarı doğru çıkardı Paco Cruz. Şimdi Egemen'i perdeye çağırmıştı. İçeride Egemen Güven bomboş kaldı. Tepeden Picanro savunmasında sorun yaşadı. Sımaç geliyor. Top kaybının ardından Sinan Sağlam. Benim için dengesini kaybetti. Ve sonrasında Devon Oliver bunu çok iyi değerlendiriyor. Savunma dengesini kaybedince. İçeriye harika bir pas. Yataryem evet, Taroğlu potu altında basket attı. Şimdi Devon Oliver son iki saniye. Devon Oliver potaya gidiyor. Ve basket atıyor Devon Oliver. Süre dolmak üzereyken... Makura biraz riskli bir pas Paco Cruz'a. Son 8 saniye Paco Cruz. Şimdi Egemen topu alır almaz potaya bırakıyor Egemen Güven. Şimdi Paco Cruz, Egemen. Arka Sinan Sağlam'a asist geldi. Sinan Sağlam smaçla bitirdi. Bir kişi kaldı üzerinde. Paco Cruz pas hatası. Matt Farrell potaya gidiyor. Matt Farrell. Devon Oliver içeri girdi. Blok geliyor. Şimdi Paco Cruz. Birebir kaldı Ferrell'la. Onun yanından harika sıyrıldı. Paco Cruz. Top kaybı geldi. Devon Oliver. Devon Oliver çok rahat gidiyor. Topu çaldıktan sonra basket çok rahat attı Devon Oliver. Kötü hücum büyük çekmeceden. Paco Cruz. Bir isabet daha. Bir isabet daha Paco Cruz 11'de 9. Carval Anderson atış kaçırdı. İleriye hemen gidiyor ve çok rahat bir basket geldi. 2 saniye 1 saniye ve smaç geliyor. Harika bir smaç geldi ama sonrasında Sinan sağlam. Şimdi Kyle Anderson çık topu aldı. 6 saniye kaldı ama Ömer Al. Tuş gösterdi kullanmadı. Şimdi kullanmak durumunda kaldı ve üçlük. <laughs> Matt Farrell potaya gidiyor. Fark 2'ye indi. İyi savunma Carval Anderson'dan Devon Oliver gidiyor. Blok geldi Devon Oliver'a. Sinan sağlam bloğu yaptı. Ama 3 sayılıklarda 6'da 1 atıyor şu ana kadar. Paco Cruz potaya gidiyor. Paco Cruz 29. sayısı. 30. sayısı. 31. sayı. Sadece 5 şut kaçırdı sağ içinde Paco Cruz. Ömer Alda 11 sayıyı buluyor. Ve böylece Heyde Sigorta Afyon Belediye Büyükçekmece Basketbolu 79-74 mağlup etmeyi başarıyor.